Evet, merhaba sevgili çocuklar. Bu videoya biraz eklemeler yapacağız. Alüminyum folyo deneyine biraz eklemeler yapacağız. Yani ilkinde yaptık ama beğenilmedi. İşte bir hafta sonra kadar süre verdiler. Eğer bu değiştirilmezse şeyi askıya alacağız diye. Biz de hesap askıya alacağız diye. Biz de videoyu değiştirdik. Yeniden tasarladık. Bakalım inşallah bu sefer herhangi bir kimseye zarar vermeden bu işi yaparız. Hadi bakalım.
Evet, alüminyum folyonun hızlı pişirmesine enerjide tabii ki hızlı pişerse elektriği kapatacağız, enerjide tasarruf etmiş olacağız. Şimdi biz her şeyden önce bu alüminyum folyo parlak yüzeyin, bakınız şu besine değiyor. Parlak yüzeyi altta, mat yüzeyi besine değmiş şekilde. Buradaki besine efendim değiyor ama parlak yüzeyi değiyor. Burada ise görüldüğü gibi yağlı kağıt dediğimiz, yani araya bir kağıt koyuyoruz. Bu kağıtta da daha sonra anlatacağız niye olduğunu göstermek için. Evet, şimdi bunu bu şekilde fırına koyacağız. Hangisi daha önce piştiğini göreceğiz sevgili çocuklar. Evet, katkılarından dolayı Fen Bilgisi öğretmeni Neşe Yalçın hanımefendiye de teşekkür ederiz. Şuradaki bakın güneşe karşı aracımızı korumak için parlak tarafını nereye getirmişiz? Güneşe doğru olan kısmı. Çünkü güneşe soğurmasın, satsın diye.
Şimdi alüminyum folyoyu eğer biz zamanda enerjide tasarruf etmek için, tabii ki aynı enerjiyle daha hızlı bir şekilde yapmak için fırınlarda temas eden, yani gıdaya doğru, işte et pişiriyoruz atıyorum. O parlak tarafı gıdaya doğru, yiyeceğe doğru gelecek ve hızlı bir şekilde ısınır, pişer. Eğer biz onu sıcak tutmak istiyorsak, pişirdik, sıcak tutmak istiyoruz. Yine parlak tarafı nereye gelmesi lazım? Gıda tarafına. Soğuk tutmak istiyoruz bu sefer. Parlak tarafı dışa gelsin. Tamam. Hepsi bundan ibaretti. İyi ve kötü, zararlı ve faydası bizim işimiz değil. Biz buradaki zamanlı tasarrufunu söyledik. Evet.
Hoşça kalın, dostça kalın, güzelliklerle kalın, Galipçe Kimya'da kalın. Abone olmayı da unutmayın, beğenmeyi de unutmayın. Bye.